Derbi başladı. Derbiye Göztepe başladı. Lorenzi, Kapel'le mücadelesi. Kapel söktü aldı topu. Kapel gidiyor. Kapel'le geliyor Altay. Kapel ceza sahasına yöneldi çaprazda. Kapel açısı kayboldu, yerde penaltı. Halil Umut Meler penaltı dedi. Altay penaltı kazandı. Tassiano dışarıya. 21'de kaçtı penaltı. Şimdi orta ceza sahasına. Halil'den pas. Halil yerde. Karşılaşmanın yardımcı hakemi bayrağını kaldırdı. Halil Umut Meler izledi ve beyaz noktaya gidiyor. Halil Umut Meler. Halil Umut Meler penaltı dedi. Soner topun başındaki isim, Soner geldi. Soner vurdu, gol attı Soner. İzmir derbisinde öne geçiyor Göztepe. 26. dakikada Soner'le öne geçiyor Göztepe. Cebrail yerden gönderdi. Bamba, Karamoko Bamba ceza sahasında. Karamoko Bamba sekti, top dışarı çıktı, itirazlar. Karar korner. Tiyaniç'ten pas geldi Halil'e. Halil karşı karşıya kaleciyle. Halil vuruşunu yaptı. Top ağlarla buluştu ama yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor. Martin Rodriguez. Şimdi Cebrail. Cebrail sert orta. Bir dokunuş, gol! Leandro Kapel'den geldi gol dokunuşu. Gol dokunuşu Kapel'den geldi. Dakika 71. Yalçın. Yalçın onun ortası. Jahovic'ten pas geldi. Baku kapattı orayı İbrahim Öztürk. Atak devam ediyor Soner'le. Soner'in vuruşu savunmadan sekti, Lis çıkardı. Kahraman üçlü sıkıştırma, top kaybı. Büyük bir hata. Şimdi Kapel'le geliyor Altay. Kapel ceza sahasında. Kapel'in pası inanılmaz, pozisyon kaçtı. İranlı topu taşıdı. Ceza sahasına baktı Naderi. Ortayı yaptı. Son anda Arslanagic. Şimdi Paixão. Paixão! Paixão! İnanılmaz! İnanılmaz! 90+3 Paixão! Jahovic uzun oynadı. Arslanagic de hücumda. Arslanagic. Nadiri hemen arkasında. Arslanagic Nadiri mücadelesi. Arslanagic prese devam etti. Top aldı, Baku çıkardı, vuramadı. Orada vuramadı. Derbi Altay'ın. İzmir derbisi Altay'ın. 2-1 ile kazanan Altay.